Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, şimdi Urfa'dayız. Urfa peygamberler şehri. Ebul Enbiya İbrahim Aleyhisselam'ın şehri. Halilur Rahman, Rahman'ın dostu, Allah'ın dostu İbrahim'in şehri. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın çok ibretlik, çok tefekkür edecek, kendimize çok ders alacağımız, tevhidi öğreneceğimiz, Allah'ın birliğini, ona tevekkül etmeyi, ona güvenmeyi ibret olarak alacağımız çok muazzam bir peygamberdir. Sevgili kardeşlerim, malumunuz şimdi karşımızda mancınıklar var. Orada İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmışlar. Ben biraz İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını anlatıp, inşallah o hadiseyi de anlatıp, Hazreti İbrahim'in hayatında bize ne kadar örnekler olduğunu anlatmaya çalışacağım. Hazreti Musa Aleyhisselam'dan sonra Kur'an'da en çok bahsedilen peygamber İbrahim Aleyhisselam'dır. Kur'an'da İbrahim Suresi diye özel bir sure-i şerife de vardır. Allah İbrahim Aleyhisselam'ın ismini has bir sureye vermiştir. Sevgili kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam Babil şehrinde, Babil memleketinde Dicle ile Fırat arasında olan şu güzel Urfa'da dünyaya gelmiştir. Hayat hikayesi çok manidardır. Nemrut bir rüya görüyor. Rüyada bir ışığın çıktığını, ay ve güneşin ışığını, nurunu, bir nurun çıktığını, ay ve güneşin nurunu söndürdüğünü ve onun saltanatını yıktığını görüyor. Uyanınca bunu kahinlere, bunu sihirbazlara soruyor. O zamanın kahinleri de gök cisimlerindeki yıldızların hareketlerine bakarak bir çocuğun doğacağını ve Nemrut'un saltanatını yıkacağını görüyorlar. Ve bunu Nemrut'a söylüyorlar. Diyorlar ki bu sene bir çocuk doğacak, o çocuk senin saltanatını başına yıkacak. Nemrut o sene doğacak bütün erkek çocuklarının öldürülmesini ferman ediyor. Hazreti İbrahim'in annesi Hazreti İbrahim'e hamiledir. Babası ölmüş, babası Tarık'tır. Tarık onun babası, Taruh'tur. Taruh onun babasıdır. Taruh vefat etmiş, mümin muvahhid bir insandır. Onun amcası Azer onun annesiyle evlenmiş.
İbrahim Aleyhisselam'ın annesi Azer'e diyor ki ben çocuğumu doğurunca çocuğum erkek olursa veririm sana, sen de götürür Nemrut'a teslim eder, onu öldürür. Senin de Nemrut'un yanında makamın yükselir diyor. Tabi İbrahim Aleyhisselam'ın doğumu yaklaşınca şu Urfa'da aşağıda bir yer var. Orada Hz. İbrahim'in annesi o mağaraya gidiyor ve orada İbrahim Aleyhisselam'ı doğuruyor. Erkek olduğunu görünce orada onu saklıyor. Annelik merhameti o çocuğu Azer'e teslim etti. Firavun'un öldürmesine sebebiyet vermek istemiyor. O annelik şefkati ve merhameti. Annesi mağara geliyor. İbrahim Aleyhisselam'ı emziriyor. Bir daha Azer'in yanına gidiyor. Azer'e diyor ki küçük bir çocuk olarak doğdu ve öldü. Azer'i o şekilde kandırıyor. İbrahim Aleyhisselam artık o Firavun'un şerrinden, Nemrud'un şerrinden kurtuluyor ve o mağarada büyüyor. İbrahim Aleyhisselam artık çocukluk çağına gelince bir gün annesine soruyor. Ey anne diyor, benim Rabbim kimdir? Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ı küçüklükken ona rüşt veriyor, ona olgunluk veriyor, ona akıl, zeka veriyor. Diyor ki senin Rabbin benim. Ya diyor senin Rabbin kimdir? Diyor senin Rabbin benim Rabbim diyor baban Azer'dir. Diyor babam Azer'in Rabbi kimdir? Diyor o da Nemrut'tur. Ya Nemrut'un Rabbi kimdir? Deyince diyor sus çocuk diyor. Sen Nemrut'un saltanatını yıkacak kişisin diyor ve oğluna kızıyor. Daha sonra onu getiriyor. Azer'in hizmetine veriyor. Azer burada bir puthanesi var. O puthanede put yapıyor. Küçük putlar yapıyor. Çocuklarına veriyor. O putları götürüp çarşıda satıyorlar. Hazreti İbrahim'e de put veriyor. Hazreti İbrahim o putların boynuna bir ip takıyor. Yerde süründüre süründüre pazara götürüyor. Diyor fayda ve menfaat vermeyen, konuşup ve bir şey söylemeyen şu putları kim alacak? Faydası ve zararı olmayan bu putları kim alacak? O putlarla alay ediyor. Kaç defa Azar onu azarlıyor. Yine Hazreti İbrahim bu ahlakından vazgeçmiyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu küçükken ona o peygamberlik rüştünü vermiştir. Sevgili kardeşlerim, Hazreti İbrahim'in Allah'ı bulma hadisesi vardır. Çok meşhurdur. Kur'an'da bu geçer. Hazreti İbrahim'e Allah peygamberliği vermiştir. Kendisini ona tanıttırmıştır. Fakat o zaman burada yaşayan Babil halkının putlara tapması, aya tapması, güneşe tapması, yıldızlara tapması onu onların bir faydalarının olmadığını ifade etmek için İbrahim Aleyhisselam'a bazı sözler söyletiriyor Allah Celle Celaluhu. Malumunuz bir gün mağaradan çıkarken yıldızları görüyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam diyor ki şu yıldızlar benim Rabbimdir. O yıldızların ışığını söndürmeye gelen ay, ayın çıkışıyla şu yıldızlardan daha büyüktür. O zaman Rabbim budur.
Güneş doğunca, yıldız ve ayın ışığı sönünce bunlar bu en büyüğüdür. O zaman Rabbim budur deyince gece oluyor. Gece olunca da kaybolup yok olanlar, fani olanlar benim Rabbim olamaz diyor ve orada kavmini Allah'a yönlendiriyor. Yani Allah Celle Celaluhu kudretini, azametini gösteriyor. Güneşi doğuran Allah'tır Celle Celaluhu diyor. Bunu ifade etmeye çalışıyor. Ayı doğuran Allah'tır Celle Celaluhu. Yıldızları doğuran ve ışığını saçtıran Allah'tır diyor Celle Celaluhu. Tabi burada puthanede çalışan Azer putlar yapıyor. Bir gün Mihrican Bayramı'nda yani Babil halkının putlara taptığı, ibadet yaptığı bir günde Hz. İbrahim'i de çağırıyor. İbrahim Aleyhisselam gitmiyor. Onlar hepsi gidiyorlar kendi bayramlarını kutlamaya, panayır yerlerine gidiyorlar. Hz. İbrahim puthaneye giriyor ve bütün putları kırıyor. Baltayı da en büyük putu Azer isminde putun boynuna takıyor. Kavim dönerken bakıyorlar ne ki putlar hepsi yıkılmış, putlar hepsi dağılmış, hepsi parçalanmış. Bunu kim yaptı deyip bu sefer yapsa yapsa o Azer'in oğlu İbrahim yapmıştır diyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ı çağırıyorlar. İbrahim Aleyhisselam geliyor, diyor bu putları sen mi yıktın? Bu putları sen mi parçaladın? İbrahim Aleyhisselam buyuruyor ki balta kimin boynundaysa o yapmıştır. Büyük puta bakıyorlar ki burada da bir ibret vardır. İbrahim Aleyhisselam onları tevhide, Allah'ın birliğine çağırıyor. Allah'ın kudretini onlara gösteriyor. Putların bir fayda vermeyeceğini onlara öğretiyor. Diyor ki bu ne yiyor ne içiyor, ne güç ne kuvveti var. Nasıl bu putları yıkar diyor Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim diyor yiyip içemeyen, güç ve kuvvet sahibi olmayan taştan, ağaçtan yaptığınız putlara nasıl tapıyorsunuz? Allah birdir. Allah'tan başka peygamber yok, Allah'tan başka ilah yoktur. Ben onun peygamberiyim. Onlara yine onların diliyle, onların zafiyetini göstererek Allah'ın kudretini onlara gösteriyor. Onları Allah'a davet ediyor. Tabi kavmi iman etmiyor. Onu getiriyorlar Nemrut'un yanına. Nemrut çok zengin bir adam. Padişah tabi. Eskiden salih bir adam olarak rivayet edilir. Malın verdiği kibir, malın verdiği gurur, saltanatın verdiği kibir onu ilahlaştırıyor. Ve geliyor diyor ki ey İbrahim senin Rabbin kimdir? Diyor benim Rabbim yeryüzünü gökyüzünü yaratan tek ve bir olan Allah'tır diyor. Diyor hayır diyor senin de ve bu milletin de Rabbi benim. Nemrut kıtlık döneminde insanlara bir ihtiyaç sahiplerine bir ihtiyaç verdiği zaman sizin Rabbiniz kimdir dediği zaman onlar bizim Rabbimiz sensin deyince onlara o ikramda bulunuyordu. İbrahim'e de bunu yapınca İbrahim Aleyhisselam sen benim Rabbim değilsin, benim Rabbim tek olan Allah'tır diyor.
Diyor ki ben yaratırım, ben öldürürüm. Nemrut diyor İbrahim Aleyhisselam'a. İki tane askeri çağırıyor. Bir tanesini öldürüyor. Diyor işte bunu öldürdüm, işte buna da hayatı bahşettim. Diyor hayır, hayatı veren de Allah'tır, öldüren de Allah'tır, dirilten de Allah'tır. Eğer sen ilahlık davasında bulunuyorsan işte ben sana söylüyorum. Benim Rabbim güneşi doğuda doğuruyor, batıda batırıyor. O zaman sen de batıdan doğur, doğuda batır diyor. Orada da Allah'ın kudret ve azametini Firavun'a gösteriyor. Tabi Firavun ve avanesi Azer'le beraber ne yapalım diyorlar. Onu yakın diyorlar. Şimdi burada İbrahim'i teslimiyeti diyeceğim size kardeşlerim. Sen Allah'a teslim olursan Allahu Teala önündeki bütün engelleri kaldırır. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı bizim için bir ibrettir. Sevgili kardeşlerim, onu harrikuhu diyor, onu yakın. Ateşler hazırlanıyor. Şu malum yerde inşallah size göstereceğim. Balıklı Göl dediğimiz yerde bir ay ağaç toplanıyor. O ağaçlar yakılıyor. Şu karşıda gördüğünüz mancınıkta Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılıyor. Çünkü İbrahim Aleyhisselam Allah çok Halilullah'tır. Niye Halil olmuş? Niye Allah'a dost olmuş? Allah'a teslimiyet, bakın ateş yakıcı bir özelliğe sahiptir. Ama Allah'ın emriyle yakar. Su boğuculuk sıfatıyla mevsuftur. Ama Allah Celle Celaluhu o sudaki o özelliği kaldırırsa boğmaz. Balık suda yaşıyor, boğulmuyor. Ama havaya çıktı mı boğuluyor. İnsan havada hayat sahibi oluyor. Suya girdi mi boğuluyor. Allah Yunus Aleyhisselam'da bize ne örnek veriyor? Balığın karnına düşsen dahi Allah sana o özelliği, yani boğma özelliğini senden kaldırırsa balığın karnında olsan da boğulmazsın. İşte Allah'a inanmak, Allah'a tevekkül etmek, Allah'a bağlanmak. Allah Celle Celaluhu bütün her şeyi asan eder. Sen ona inanırsan, ona güvenirsen, ona tevekkül edersen Allah Celle Celaluhu senin önündeki engelleri kaldıracak. İbrahim Aleyhisselam hayatı bu bakımda bize büyük bir örnektir. Biz tevekkülümüzü, kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı ne yapacağız? Rabbi Zülcelal'imize vereceğiz. Rabbimize yöneleceğiz. Eğer biz Rabbimize yönelirsek inşallah Allah Celle Celaluhu bütün müşkülatlarımızı ne yapacak? Halledecek sevgili kardeşlerim. Onu mancınığa, şu karşıda gördüğünüz mancınığa takıyorlar ve İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmaya çalışıyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atınca malumunuz Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ey İbrahim, seni kurtarmaya geldim. Allah beni görmüyor mu? Allah seni görüyor diyor. O zaman benim muinim, benim yardımcım kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Bu ateşten beni kurtaracak, bu zulümden beni kurtaracak kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu diyor. İbrahim Aleyhisselam ateşe düşünce hani dedik ya ateş yakıcı özelliğine sahiptir. Ama o yakıcılığı Allah'ın kudret ve azametiyle olur.
Allah kudret ve azametiyle ateşe ne diyor? Ya naru kuni berden ve selamu ale İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e selamet ol. İbrahim'e serinlik ol. O ateş serinlik oluyor, selamet oluyor. Yani kanaatımız Allah'a olsa, güvenimiz Allah'a olsa, teslimiyetimiz Allah olsa, La ilahe illallah dediğimiz zaman Allah'tan başka ilah yoktur. Allahu Ekber dediğimiz zaman en büyük olan Allah'tır dediğimiz zaman, her şey küçüktür, büyük olan Allah'tır dediğimiz zaman, hakiki olarak bunu kalbimize oturtsak, hakiki bunu söylesek, Allahu Teala bütün dertlerimizi bize ne yapacak? Asan edecek, kolaylaştıracak. Bakın İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attı Nemrut. Ateş ne oldu? Berden ve selama oldu. Serinlik oldu, ferahlık oldu İbrahim Aleyhisselam'a. Onun için kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu İbrahim'i Nemrud'un şerrinden ve o kavminin şerrinden korudu. Tabi Nemrut bunu görünce kalbi biraz yumuşadı. İbrahim Aleyhisselam yanına çağırdı. Dedi ki ben senin ilahına şu kadar şu kadar kurban keseceğim. Senin ilahına bunları yapacağım. Bu hediyeleri vereceğim. İbrahim Aleyhisselam sen iman etmedikçe Allah'a sunduğun hiçbir şey kabul değildir. Demek ki biz ne yaparsak yapsak her amelimizi Allah için yapacağız. Tabi Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı sürgün ediyor. İbrahim Aleyhisselam, tabi İbrahim Aleyhisselam Keldani kavmine gönderilmiş bir peygamberdir. İbrahim Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam'la beraber Harran'a gidiyor. Harran'a giderken Allah Celle Celaluhu burada bize bir ibret gösteriyor. Sivrisineklerle Keldani kavmini helak ediyor. Bakın sivrisinekler giriyor kavmin içine, o mücrim, zalim kavmi helak ediyor. Topal bir tane sinek ya Rabbi diyor, bu kavmin en zalimini bana nasip et. Nemrut kaçıyor, kendi sarayına giriyor, bütün kapılarını kilitliyor, kilidin deliğinde sinek giriyor, onun beynini kemiriyor. Yani burada neyi gösteriyor Allahu Teala bize? Ne kadar kuvvetli sahibi olsan, ne kadar güç sahibi olsan, ne kadar iktidar sahibi olsan, seni koruyan Allah'tır, seni helak eden de Allah'tır. Hani senin burçların içine girmen, sarayların içine kendini saklaman seni Allah'ın azabından kurtaramaz. Ve o sinek onun beynini kemirince kapıyı açıyor, iki tane köle çağırıyor. Beynini kemirdiği zaman o iki köle diyor ki başıma vurun. Onlar onun başına vuruyor. Sinek duruyor. O kölelere dur deyince bu sefer sinek başlıyor. Ve Allah Nemrut'u öyle helak ediyor. İbrahim Aleyhisselam buradan Şam'a gidiyor. İnşallah ikinci videomuzda Balıklı Göl'ün yanında İbrahim Aleyhisselam'ın Sara annemizle beraber Şam'a gitmesi, Şam'da Hazreti Hacer annemizle evlenmesi, Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı götürüp Mekke bırakmasını anlatmaya çalışacağım size. Orada onun o teslimiyetini de anlatacağım. Hazreti İbrahim'in hayatı bizim için bir örnektir. Malumunuz Kur'an'da en çok bahsedilen peygamberdir. Peygamberlerin babasıdır.
Hazreti İshak ve Hazreti İsmail onun evlatlarıdır. İshak Aleyhisselam'ın soyunda Beni İsrail'in bütün peygamberleri gelmiştir. Birçok peygamber de burada çıkmıştır. Burada peygamberliklerini ilan etmişler. Ümmetleri buralardadır. Biz de bu mekana geldik. Rabbim İbrahim Aleyhisselam'ın hayatında tevhidi bize öğretsin. Onu tanımayı bize öğretsin inşallah. Allah birdir. Ondan daha büyük yoktur. Allahu Ekber diyoruz. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.